Çınarlı kubbeli mavi bir liman beni o limana çıkaramazsın.
Merhaba chat. Merhaba.
Buradan başlayalım mı? Hayır hayır hayır, kaç kaç kaç.
Takmaz koptu lan. Lan ne yapıyor? O serseri ne yaptı ya?
Yok yok. Be neredeler be?
Ana bak koyayım ben.
Ana bırak koyayım be. Ah, çıktı. Ne diyorsun ya amına koyayım?
Bu burada, bu burada.
Pardon lan.
Takımın hani anladın mı?
Bu çok iyiydi lan. Ananı sikim çok iyiydi.
Ali tepkiler ya koparıyor kanka beni.
Her gün biz mi çekeceğim oğlum bunları?
Sakin.
Ben melek miyim? Ben melek miyim oğlum? Ben melek miyim?
Senin var ya. Senin
Geliyor. Baba hayır.
Neyse çok çalıştım, biraz Çağrı abi izleyeyim. Evet, çay molası.
Kahve molası.
Biraz da belim ağrıyordu ve belimi güçlendirecek bir hareket yapıyorum.
Ya ne yapıyorsun?
Hoşçakalın.
Ya ne yapıyorsun?
Bunun üstündeki de vardı abi.
Sen nasıl bir influencer oldun Çağrı her gün?
Ya.
Vur!
Sonda, sonda.
Güzel.
Sonda, sonda, sonda.
Ahmet! Ahmet!
Neyse bir sentimizi geri aldık.
Oğlum ben Türkiye'nin en iyi kasa açan adamıyım lan.
Dur şu bombayı da patlatayım.
Arda'nın anasından patladı.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya?
Ya ne diyorsun ya?
Son kasam mı benim? Son kasam.
Yeter artık açma adam yeter.
Ay. Ne oldu?
Oldu lan Emir öldü orası.
Şiirim çıktı.
Oy! Yabani ateş!
Wildfire.
İşte bu be!
FN ise pahalı değilse yarak gibi.
Kaç para lan bir baksanıza bendeki.
Öleceğiz kanka.
Kayta koş lan.
Kayta mı koştu?
Yok yok yok.
Ayakta kalan son oyun.
Bitti lan artık.
Sen ne yapıyorsun ya?
Zamanı yok, zamanı yok.
Bitmedi kanka bir ya. Ne yapıyor?
Sözlü.
Evet.
Ya sen haklısın.
Kanka aklımız kim diye süre bitmedi ya. GG ulti bir patlamadı, patlasa yemeyeceğim amına koyayım.
İyi.
Ya adamsın. Al bana orospu çocuğu deme, ananı sikerim. 183 euroya alır. Aptal orospu çocuğu. Senin ananı sikeyim aptal. Aptal! Ya sen aptal mısın? Amına kodumun sala. Ya senin ananı sikeyim. Bir de ben de açtım kanka. Amına koyayım senin ya. Ya senin ben amına koyayım ya. Sığır herif ya. Amına kodumun sığırı seni.
Yengeye yengeye. <laughs> Kral.
Tek tek.
Smoke'ları yok.
Yarraydık bu jet aldıysa. Paloço. Just watch me. Amını siktiğim. Just fucking watch me bro.
De yok.
Sus.
Görüşürüz.
Bence gayet güzel.
O kadar geç uzadım ki benim.
Bir düşman kaldı. 4.
Ateşi.
Tam.
Kör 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 kör. Vur bıçağı. Vur lan artık ha.
Ne oldu? Yüzünüz düştü. Spike B'de.
Ne oynuyoruz?
Ercan abi sana hakaret etme konusunda haklı ki. Öyle değil mi Ercan abi?
Haklısın Karaman'ım. Aynen öyle.
Spike B'de düştü.
Ya yeter, yeter lan! Yeter lan! Amına kodumun oyunu.
Arkadaşlar benim Kindred'ı izlemeyen varsa şöyle bir sıkıntı var benim Kindred'da. Daha 4 stack görmedim ben hiç hayatım boyunca Kindred'da.
Şeydeyim ya.
Tamam git sağdan sağdan git. O ne ağzıyla ateş mi etti? Ne yaptı? Charmander ne yapıyorsun ya?
Hapşırırken roket attı adam.
Mikrofonu kapatamadım ya.
Canlı bomba gibi patladı ama.
Bir şey diyeyim mi ama lazım. Allah belamı versin ki lazım. O ne? Erkut sen yeneceğin gitti sağ sen ne yapıyorsun? Onun amı.
Chill a little bit because I'm gonna take one tap. 1, 2, 3, back.
Tam kafadan.
Altınlar da var ya.
Altınları da harca.
Eray sola yatır sikti attı.
Sola yatır.
Geldi. Geldi.
Allah geldi.
Helal olsun.
Geldi.
Anne ne sikeyim.
Oğlum.
Oh, here we go.
Abi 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 blok.
Aa, yok dönemez.
Devam et Furkan.
Evet. Kanka devam ederim de. Tutmaz yani.
Aa, çok iyi dodge. Nesin sen?
Ananı sikeyim senin ya.
Vurdu kolektör.
Ananı sikeyim. Kolektörden şey attı. Kandı böyle ama.
Sikeceğim artık ya Warwick.
Ya bir şey diyeceğim arka.
Shut your ananı da bacını sikerim senin de. Amına kodumun çocuğu beni çıldırttınız. Amına kodumun kötüleri siktirin gidin Minecraft oynayın ananı sikerim.
Keep speaking your fucking language.
Sus! Shut the fuck up! Shut the fuck up! Aa! Aa çıldırdım kanka! Tutturdum amına kodumun yorumunu tutturdum.
Ananı. Tamamdır, bu benim için güzel.
Hop. Wow! Oh my god!
Falan diye oynayasın geliyor o yüzden.
Harbi mi?
Oğlum ben oyunu unuttum amına koyayım bunları.
Aa.
Oo bak bu çocuk da bayağı yakışıklıymış lan. Bu kim amına koyayım? Manken gibi la. Bak kim o? He la. Elwind mi la oğlum, yürüyün gidin la. O elwind nerede, bunun yakışıklılığı nerede la bro? Adama bak, adam dizi oyuncusu gibi lan.
Çips abi ya. Vallahi yemin ediyorum Çips abi ya.
Aa bir can.
Bunun sadece iki canını bıraktı. Drone gidecek Türk'e doğru.
Oh, tamam güzel güzel.
Ananı sikerim. Ananın amına sokayım reis, atacağım ultiye yarrağımı sokayım amına kodumun oğlu ya. Önünde 3 tane adam var, gittin en uzaktaki bana attın. Senin oynayacağın oyunu attırayım ya ben. Ya bildiğin senin oynayacağın oyunu bana versin attırayım amına koyayım kanka, şaka mı ya?
Hoş bir ulti.
Abi fazladan Gmail yoktu. Senin Gmail ile Valorant hesabı açtım. Doğrular mısın? Hemen doğrulayayım kardeşim. Bir saniye giriyorum Gmail'e. Tamam, doğruladım.
Gel gidelim.
Yeter amına koyayım, ne oluyor kanka? Kanka. Kanka.
Ah. Aa. Öldü.
Dur VC'deydim İbo, geldim bakayım. Şu an hayır.
Kırmızı. Oy çok iyi. Nice.
Abiciğim adamın üstüne gittiğin anda vuruyor. Sen tam bir sakatsın abi. Senin bak sikerim senin belanı bak. Manyak isim şakası yapmış, bir de güzel yapmış.
Tabii izleyip de abone olmayan orospu çocuklar var. Onlara hiçbir şey demiyorum.
Ben bu hayatın demindeyim. Zor olan ne varsa önüme sunuyorlar. Ama beni bekler zaferlerim. Kandırdım kendimi tıpkı size yaptığım gibi. Çektim maskemi ve sardım sahte gülüşlerimi. Anlatamadım ama o duysa anlardı beni. Kandırdım kendimi tıpkı size yaptığım gibi. Çektim maskemi ve sardım sahte gülüşlerimi. Anlatamadım ama o duysa anlardı beni.